Olsaydık.
Ee, başımız sağ olsun.
Aziz milletimizin başı sağ olsun.
Ee, istiyorum ki öncesinde Başbakan Davutoğlu'nun, Sayın Davutoğlu'nun açıklamalarından başlayalım. Önemli noktalara değindi. Selahattin Demirtaş'ın açıklamalarına da cevap verdi. Önce Demirtaş'ın açıklamalarını aslında nasıl yorumladınız, nasıl okudunuz?
Yani gün bu tür siyasi polemikler yapacağımız bir gün değil. Keşke, keşke Sayın Demirtaş, demin İlhami Işık'ı da dinledim, kendisini yürekten kutluyorum. Bir lider acısı ne kadar büyük olursa olsun, velev ki kendi kitlesine bile yapılmış olsa buradan bir sorumluluk çıkartır. Yani altı yedi Ekim Kobani e, deneyimi varken hala böyle sorumsuz, kışkırtıcı bir e, dil kullanması gerçekten bizi üzdü yani. En az terör kadar bizi üzdü. Umarım bundan sonra Sayın Demirtaş e, bu tür bir söylemden kaçınır. Yani gün siyasi polemik üretme günü değil. Birbirimizi suçlama değil.
Direkt hükümete hedef aldı, yönlendirme yaptı aslında.
Devlet, devleti devlet. Yani çok ağır söylüyorum. Cevap verirken bile özenli bir dil kullanmaya gayret gösteriyoruz. Başbakanımız da aynı özeni fazlasıyla gösterdi ama gerçekten e, yani bakınız doğrudan devleti hedef alıyorsun. Siyasal iktidar hedef alıyorsun. Yani Diyarbakır eyleminde de Suruç eyleminde de bir saray gladyosundan bahsedecek kadar gözünü karartmışsan demek ki burada akan kandan nemalanan bir siyaset anlayışına sahipsin. Yani kendisi için çok şey söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi acımız tazeyken, ulusal yas ilan etmişken Demirtaş şöyle dedi, ötekisi böyle dedi. Bunlar üzerinde konuşmamız doğru değil. Ee, ama devletimizin, siyasal iktidarımızın bu şekilde suçlanması da kabul edilebilir bir durum değil. Ee, böyle bir şey söyledi. Gençliğine verelim. Ee, belki de alıştığı siyaset tarzına verelim. Umarım e, bundan sonra bu dili kuşanmaz ama e, bu şekilde sürdürürse e, bir şekilde kendisine cevap vermek zorunda kalır. Bir de Cumhurbaşkanımızın dediği gibi kendiniz çifte standart sahibiyken bir oturup, bin düşünüp bir konuşacaksınız yani. Sırtınızı terör örgütüne yaslayacaksınız. O terör örgütü şehirlerimizi yakıp yıkacak, gencecik evlatlarımızı öldürecek. Tek kelime etmeyeceksiniz. Bırakınız tek kelime etmeyi, arkasında duracaksınız, arkalayacaksınız, meşrulaştıracaksınız. Ama diyelim ki DAEŞ terör örgütü bir eylem koyduğunda da teröre karşı olduğunuzu güya göstermeye çalışacaksınız. Zaten bütün sorun teröre koşulsuz bir biçimde karşı çıkmamamızdan kaynaklanıyor. Ama sız karşı çıkmak zorundayız.
Bu noktada siyasiler nasıl tavır almalı?
Ben Kılıçdaroğlu'nu tebrik ediyorum. Demin üç yüz altmış'a da katıldı da söyledim. Ya bir lidere yakışır bir tavır. Yani ülkesi tehdit altındayken, ülkesinin toplumsal barışı e, tehdit altındayken bir lidere yakışır bir duruş sergilediği için ben Sayın Kılıçdaroğlu'nu tebrik ediyorum. Buna ihtiyacımız var. Bu gerilimi düşürmemiz lazım. Bakın seçim sürecine gidiyoruz. Bu gerilimi düşürmemiz lazım. Sahadayız.
Uzattığınız eli tutmuyor ya. Biz birbirimizin düşmanı değiliz. Biz birbirimizin rakibiyiz. Seçim biter, gene birbirimize sarılırız, yolumuza devam ederiz. Birbirinin elini tutmayan bir anlayış, birbirini imha edilmesi gereken düşman gibi gören bir anlayış Türkiye'ye zarar verir. Bu gerilimi düşürmemiz lazım. Bakınız, en az terör kadar tehlikeli olan şey budur. Yani şu ve bu nedenle şu ve bu partiye oy vermiş insanların sert iktidar mücadelesine girmeleri, birbirlerini rakip olarak değil düşman gibi görmeleri terör belasından bin kat daha tehlikelidir. Onun için ben bu terörle amaçlanan birkaç şey olduğunu görüyorum. Milletimiz de bunu görüyor. Çünkü seçimi ötelemeye, ertelemeye çalışıyorlar. E, siyasal belirsizlik devam etsin istiyorlar. İki, e, Türkiye yeni bir dış politika dayatılmak isteniyor. E, bunu görüyoruz. E, üç, bir darbe mekaniği işletilmek isteniyor. Yani bir kısımda AK Parti iktidara gelirse e, diye başlayan bir darbe mekaniği. Şimdi e, e, tabii bütün bunları bu aşamada içini doldurarak konuşmanın da çok doğru olduğu kanaatinde değilim. Bugün yapacağımız şey bellidir. Bir, birbirimizi suçlamayacağız. H D P'yi de suçlamayacağız. C H P'yi de suçlamayacağız, M H P'yi de. Ama H D P'nin devleti, siyasal iktidarı suçlaması, neredeyse akan kandan gene siyasal iktidarı e, fail gibi göstermesi tabii ki kabul edilebilir bir durum değil. Veyahut da çok üzülerek belirtiyorum. Artık eleştirmeye de değer bulmuyorum Hasan Cemal gibilerini. Yani inadına H D P'ye oy, inat. Ya bir terör olmuş ya, seksen altı tane insanımız olmuş ya. Hala oy derdindesin ya. Biz bu bombayı biliyoruz. Çünkü Diyarbakır'dan biliyoruz.
Konuşacağız Sayın Metiner.
Biz bu bombayı Reyhanlı'dan biliyoruz. Onun için iç barışımıza yöneltilmiş bir tehditle karşı karşıyayız. Buna vereceğimiz en anlamlı cevap yek yürek olmamız, tek ses olmamız. C H P'lisiyle, M H P'lisiyle, H D P'lisiyle, AK Partilisiyle. İnşallah bunu gerçekleştiririz.
Peki. Konuşulacak çok fazla konu var, sorulacak elbette çok fazla soru var. Özel yayınımız devam ediyor. Ankara'da barış mitingi öncesinde polis kontrol noktasında sabah saatlerinde on saniye arayla iki ayrı patlama meydana geldi. Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu patlamalarda seksen altı kişinin hayatını kaybettiğini, yüz seksen altı kişinin de yaralandığını açıkladı. Ankara tren garının bulunduğu bölgede saat on sıfır dört sıralarında bir patlama meydana geldi. Bu patlamadan on saniye sonrasında ikinci bir patlama daha yaşandı. Patlamada hayatını kaybeden ve yaralananları yakınları ve çevredekiler ambulanslarla hastaneye götürmeye çalıştı.
Sağlık Bakanlığı patlamada seksen altı kişinin hayatını kaybettiğini, yüz seksen altı kişinin de yaralandığını açıkladı. Yaralananlar Dışkapı, Numune, Gazi, Hacettepe, Mustafa Kemal Atatürk hastanelerinde tedavi altına alındı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı patlamaya ilişkin soruşturmayı yürütmek üzere beş savcıyı görevlendirdi. beş değil, bu yanlış bilgi. Başbakan Ahmet Davutoğlu Ankara'da meydana gelen terör saldırısı ile ilgili açıklama yaptı. üç gün ulusal yas ilan edildiğini açıklayan Başbakan, H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın açıklamalarını çok sert bir şekilde eleştirdi.
Her şeyden önce bu saldırıda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha rahmet diliyorum. Ailelerine taziyelerimi sunuyorum. Ve bu çerçevede de bugün aldığımız kararla Sayın Cumhurbaşkanımızla da istişare ederek terör saldırılarında hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımız, şehit polislerimiz, askerlerimiz, korucularımız için üç gün ulusal yas ilan etme kararı aldık. Sağlık Bakanımız, İçişleri Bakanımız, Adalet Bakanımız olayın seyriyle ilgili detaylı bilgiler verdiler. Daha sonra da elde edilen bulgularla bu saldırının iki canlı bomba tarafından gerçekleştirildiğine dair çok kuvvetli emareler e, oluşmuş durumda. P K K ve DAEŞ e, e, açıklamalarından da Türkiye'ye bir takım fedailerin gönderileceği. Bunu e, P K K'nın Kuzey Irak'ta yaptığı bazı çalışmalarda da ve bu fedailer üzerinden Türkiye'de kaos çıkarılacağı yönünde bir takım istihbari çalışmalarımız, çalışmalar ve, ve bilgiler bize ulaşmıştı. Bunun için de bütün birimlerimize gerekli talimatlarla bu canlı bombalara karşı tedbir alınması hususunda ve teyakkuzda olunması hususunda talimatlar verildi. Bir e, daha çok D H K P C bağlantılı bir canlı bomba İstanbul'da yakalandı. Bir başka canlı bomba da Ankara'da özellikle yargı mensuplarına yapılacak bir saldırı hazırlıkları içinde yakalandı. Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamasını böyle bir günde e, yapılan doğru bir çağrı olarak değerlendiriyorum. Bugünler omuz omuza dayanışma içinde olma günleridir. Eğer Sayın Kılıçdaroğlu ve C H P bu hükümete katılmış olsalardı, teröre karşı destek konusunda en büyük de, teröre karşı dayanışma konusunda en büyük desteği vermiş olurlardı. Bu yükü omuz omuza kaldırırdık. Bu ülkeyi seçime hep birlikte götürürdük. Ama maalesef bu sorumluluğu ortak olarak alma konusunda konusundan imtina ettiler ve kendi milletvekillerinin görev almasını da engellediler. Yine de bu çağrıyı olumlu görüyorum. Ve bu sebeple de zikrettiğim gibi Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Bahçeli ile görüşmeyi Birlikte de ayrı ayrı da olsa görüşmeyi düşünüyorum. Demirtaş şunu söylüyor, ben diyorum ki bu ülkemize, halkımıza, demokrasimize yapılan bir saldırıdır. O ise bu ülkenin birliğine, beraberliğine yapılan bir saldırı değil, devletin halka karşı yaptığı bir saldırıdır diyor. Bu nasıl bir anlayıştır? Böyle günlerde ortak bir dil kullanmak, bir demokrasi dili, bir birlik dili, bir ortak kader dili kullanmak yerine üç aydır şehit edilen onca askerimiz ve korucumuz varken onları görmezden gelip bugün bu saldırıyı yapanlar daha ortada kesin bir veri yok iken bu saldırıyı yapanlar konusunda hükme varıp bir de devleti mesul göstermek parlamentoda temsil eden bir partinin genel başkanına yakışmaz. Bu açık bir tahriktir. Buradan bütün vatandaşlarımıza bu tahrike kapılmamaları ricasında bulunuyorum. altı yedi Ekim olaylarında nasıl tahrik yapmışsa Sayın Demirtaş, nasıl halkı sokağa dökmüşse şimdi de aynı oyunun içindedir. Çok açık ifade ediyorum. Son üç aydır süregiden terörle mücadelede halkı sokağa dökemediler. Çünkü halkımız çok iyi biliyor. Çok iyi biliyor ki şu anda devletin bütün meselesi kamu düzenini korumaktır. Ve halkımız çok iyi biliyor ki bölücü terör örgütü P K K onların hayatını karartan bir yapıdır. O gün sokağa dökemediği halkı şimdi bu açıklamalarla günlerdir yapamadığı şeye böylesine ulaşmaya çalışıyorsa buradan bütün vatandaşlarıma yüreğimin derininden sesleniyorum. Bu tahriklere gelmeyin. Bugünkü hayatını kaybeden vatandaşlarımız ne kadar bizim için kutsal bir emanet ve hüzün kaynağıysa, dün daha Diyarbakır'da hamile eşinin ve üç yaşındaki çocuğunun yanında polisimizi şehit edenlere karşı sesinizi çıkar, sesini çıkarmayanlar halk tarafından manen kelepçelenmiştir. Sayın Demirtaş'ın vicdanı kelepçelenmiştir. Sayın Demirtaş'ın izanı kelepçelenmiştir. Bugün polemik yapmak istemezdim. Ama ben buradayım. Hesap soracak olan varsa buradayım, burada olacağım. Ankara'dayım. Diyarbakır'dayım, Konya'dayım. Türkiye'nin her yerindeyim. Böyle bir saldırıyı yapmak kapasitesine sahip görünen yapılar belli. DAEŞ, P K K, M L, M L, M L K P, D H K P C, bütün bu e, şeyler sor, e, olabilecek potansiyel suçlu örgütler nezdinde ilgili olarak da soruşturma kapsamlı bir şekilde yürütülüyor. Gün birlik günüdür. Gün dayanışma günüdür. Bir parti adına seslenmiyorum. Bu ülkenin geleceği adına sesleniyorum. Ne olur en aykırı görüşlerde bile olsanız birbirinizle kucaklaşın.
Sizin aranıza şiddet tohumu ekmek isteyen siyasilere, tahriklere kapılmayın. Sizin aranızda şiddet tohumunu böyle acılı terör olaylarına dönüştürerek büyük bir yangına çevirmek isteyen teröristlere karşı da omuz omuza olunuz. Bütün bu karanlık günler geçer ama ülkemiz, halkımız ve ülkemiz ve halkımızın en büyük gücü olan demokrasimiz mutlaka yaşayacaktır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da düzenlenen bombalı saldırı ile ilgili yazılı bir açıklamada bulundu. Erdoğan, bu saldırıyı lanetliyorum, her türlü terör eyleminin karşısındayız ifadesini kullandı.
Ankara Tren Garı'nın önünde meydana gelen çok sayıda kişinin öldüğü ve yaralandığı terör saldırısı nedeniyle Cumhurbaşkanı Erdoğan ve liderler programlarını iptal etti. Yaşanan saldırı sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir yazılı açıklama yaptı, her türlü terör eyleminin karşısındayız dedi. Ankara Tren Garı önünde gerçekleştirilen terör eyleminde birçok vatandaşımızın hayatını kaybettiğini, birçok vatandaşımızın da yaralandığını büyük bir teessürde öğrenmiş bulunmaktayım. Birlik ve beraberliğimizi, ülkemizin huzuruna kasteden bu menfur saldırıyı şiddetle kınıyorum. Kaynağı, söylemi, amacı, adı ne olursa olsun her türlü terör eyleminin ve terör örgütünün karşısındayız. Hep birlikte de karşısında olmak mecburiyetindeyiz. Teröre en büyük desteği terör eylemleri ve terör örgütleri karşısında çifte standartla hareket edenler vermektedir. Erdoğan yaptığı açıklamada yaşanan saldırıların kardeşliğimizi hedef aldığını belirtti. Diğer terör eylemleri gibi Ankara tren garındaki saldırıda birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, geleceğimizi hedef almaktadır. Bu saldırı karşısında göstereceğimiz dayanışma ve kararlılık, teröre vereceğimiz en büyük, en anlamlı cevap olacaktır. Ankara'daki saldırıyı gerçekleştirenlerin amacı farklı toplum kesimlerini birbirine düşürebilmektir. Erdoğan, yaşanan saldırı sonrası herkesi sorumlu davranmaya, dikkatli hareket etmeye, terörün yanında değil karşısında yer almaya davet etti. Millet olarak, özellikle de siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları ve medya olarak bu saldırıların tümüne karşı aynı duyarlılıkla, aynı samimiyetle, aynı insani ve ahlaki duruşla tavrımızı ortaya koymalıyız. Bu konuda herkesi sorumlu davranmaya, dikkatli hareket etmeye, terörün yanında değil karşısında yer almaya davet ediyorum. Erdoğan ayrıca devletin tüm birimlerinin bu olayı aydınlatmak için çalıştığını belirtti. Devletimiz tüm birimleriyle bu olayı aydınlatmak için çalışmaktadır. Faillerin en kısa zamanda belirleneceğine ve adalete teslim edileceğine inanıyorum. Milletimizin huzurunu, ülkemizin güven ve istikrar ortamını bozmaya amaçlayan bu saldırıda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine ve aziz milletimize başsağlığı, yaralanan vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum.
Şimdi Sayın Metiner, elbette ki saldırıya dair detayları konuşuyoruz ama saldırının hemen öncesinde de çok önemli bir ayrıntı var. Ee, şok tweet diye niteledik biz o tweet'i. Ee, sosyal medya hesabından Demirtaş'ın danışmanı bir tweet attı dün akşam. Ankara'da gerçekleşen patlamayı H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın danışmanı dün gece patlamadan yaklaşık dokuz saat önce sevgili izleyiciler Twitter'dan duyurdu. Demirtaş'ın danışmanı bombalar yarın Ankara'da, Ankara'da patlayacak tweetini attı. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Şaşırmış mıydınız görünce?
Yani yani bu doğruysa çok vahim, çok vahim. Tabii e, tweetlere kuşkuyla bakmak lazım. Yani sahte hesap olabilir, gerçekten Demirtaş'ın danışmanı olmayabilir.
Evet.
Çünkü hepimizin başına geliyor ama eğer gerçekten Demirtaş'ın danışmanı ise ve kendi gerçek hesabı üzerinden böyle bir paylaşımda bulunmuşsa bunun hesabının mutlaka sorulması gerekiyor. Ee, bu çok önemli.
Evet, o vahim bir şey doğru.
Çok ya vahim ötesi bir şey bu.
Tamam, öyle, öyle çıkıyor olması vahim bir şey ama bu olaydan dokuz saat önce bir yazışma da var orada.
Tabii, tabii.
Başka birisiyle tweetleşiyor.
Evet.
Bir de tabii o şey mesele yani.
O da çok dehşet verici bir şey yani.
Şimdi bu meydan e, kanlı meydan gibi o bildiğimiz sol fraksiyonların şeyi vardır ya, kızıl fraksiyonların.
Evet yani. Zaten orada da şeyi de söyleniyor. Böyle bir eylem olacak, devlet yapacak falan gibi. Selahattin Demirtaş'ın diline de çok uygun bir şey. Yani bu bu kadar bu kadar olmaz yani.
Şimdi yani Demirtaş gerçekten Sayın Başbakanımız bence çok özenli bir dille eleştirdi. Çok sert diyorlar ama e, çok daha fazla sert bir şekilde eleştirilmesi gereken bir yerde duruyor. Bakınız ya, eşinin, gencecik eşinin yanında, hamile eşinin yanında gencecik bir polisimiz öldürülüyor ya. Bunun yaşamının Selahattin Demirtaş için bir kıymet harbiyesi yok mu? Onlarca insanımız öldürülüyor P K K tarafından. Şehirlerimiz yağmalanıyor, yıkılıyor. Korkunç bir vandalizm, terör, terörizme eşlik eden bir vandalizm yani. Bunun hiçbir kıymet harbiyesi yok. Dün Esenyurt Meydanı'nda, benim seçim bölgemde katil Erdoğan diye bağırtıldı insanlar. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na Selahattin Demirtaş'ın da Pervin Buldan'ın da bulunduğu mitingde katil Erdoğan diye. Bu nasıl bir ahlaksızlıktır? Yani gerçekten bu, bu yasa hürmeten e, kelimelerimizi seçmeye çalışıyoruz ama bu kadar da çok fazla. Yani teröre arkanı vereceksin. Silahtan medet umacaksın. P K K'nın akıttığı kanı arkalayacaksın. E, C H P'nin tek parti dönemindeki zulmüne benzer bir zulmü bölgede reva göreceksin. Tek parti rejimi, e, kendinden farklı düşünen her Kürt'e de bölgeyi terk et git yok seni öldürürüm. Bütün bunlara Selahattin Demirtaş çıkıp tek kelime etmeyecek. Diyarbakır'da patlayan bomba ne hikmetse DAEŞ'in bütün bombaları da H D P'nin mitinglerinde patlıyor yani. Ve H D P'ye müzahir ve H D P'ye yakın, H D P'yi destekleyenlerin. Bütün bu tesadüfler, bu, bu, bu tesadüf değil. Ya bir bomba patlıyor, Peki bu bomba kime yarıyor? Yani gün belki bu tür analizleri yapacağımız bir günde değil ama Demirtaş bence sussun. elli iki insanın kanından sorumlu bir siyasetçi. Sussun. Verdiği bir beyanatla tekrar insanların sokağa döküleceğini bilerek sussun. Eğer danışmanı böyle bir tweet atmışsa çıkıp açıklama yapsın.
E, bu arada tweet attıktan kısa bir süre sonra da e, attığı tweet'i siliyor ve hesabını kilitliyor.
Niye yapıyor bunu? Çok enteresan.
Dışarıya karşı kapatıyor yani.
Şimdi bakınız, gerçekten bir kez daha söyleyeyim. Ya teröre koşulsuz bir biçimde karşı çıkacağız. Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın dediği gibi. Ya da terörden şikayetçi olmayacağız.
Neden H D P tam anlamıyla bir tavır takınmıyor teröre karşı?
Çünkü bakınız, teröre kendiniz sırtınızı terör örgütüne dayamışsanız, terör örgütlerinden birine dayamışsanız, silaha dayamışsanız bir başka terörden, evet bir başka terörden şikayetçi olmaya hakkınız yok ya.
Ki Figen Yüksekdağ'ın da açıklaması vardı.
Biz AK Parti olarak bakınız, kimden gelirse gelsin ve kime yapılırsa yapılsın, terörün, şiddetin her türüne karşı olduğumuzu söylüyoruz. İçimizden meczuplar çıksa yapsa bile herkesten önce biz onları cezalandırırız. Çünkü fikrine güvenen silaha sarılmaz. Siyasetle sonuç alabileceğine inanan insanlar silahın gücüne inanmaz. H D P bir karar versin. Şimdi burada bir şey daha da var. Bunu sabahtan beri bir biçimde nezaketen söylüyorum. Bakınız, H D P'ye verilen oylar aslında çözüm sürecine verilen oylardı. Evet. Ben o iyi niyetli Kürtlerin alnından öpüyorum. H D P'ye verilen oylar sadece ve münhasıran H D P'ye verilen oylar değildi. Çözüm süreci devam etsin diye verilen iyi niyetli oylardı. Şimdi o iyi niyetli oyların yedi Haziran'dan sonra nereye doğru manipüle edildiğini, kanalize edildiğini gördü Kürtlerin makul çoğunluğu. Böyle bir kaçış var. Şimdi tekrar onu konsolide etmeye çalışan bir takım atraksiyonlar söz konusu. Şimdi Hasan Cemal'in attığı tweetler bu ahlaksızlığın bir örneği. İnadına oyum H D P'ye. Sanki yani e, yani e, hakikaten devlet ve devletin içindeki bir odak sanki bu e, şiddet eylemini, alçakça şiddet eylemini, terör eylemini gerçekleştirdi de H D P'ye giden oylar kaçsın diye. Ama atılan tweetlere bakıyorsunuz, tam da H D P'den kaçacak, kaçma olasılığı çok yüksek oyların tekrar oraya konsolide edilmesi. Şimdi bir oy için bu yapılmaz. seksen altı can, belki de daha fazla sayıya tırmanacak. Bir tek can binlerce oydan daha değerlidir. Hatta herhangi bir partinin iktidarından daha değerlidir. Bir şeyin altını önemle çizmek istiyorum. Bakınız, Türkiye tarihinde ilk defa olarak imparatorluk kaybından sonra tekrar sınırların çizilmek istendiği bir dönemde içeriden çökertilmek isteniyor. Küçültülmüş bir Türkiye, tekrar iç sorunlarla boğuşan bir Türkiye, ekonomik anlamda da diz çökmüş bir Türkiye, I M F'e borçlu bir Türkiye, dilenen bir Türkiye. Dolayısıyla dünya beşten büyüktür diyen bir liderin e, iktidarda olmadığı bir Türkiye olsun isteniyor. Dolayısıyla Suriye'deki problemler Türkiye taşınmak isteniyor. Ve Türkiye böylesine bir döngü içinde Yunanistan'a dönüştürülmek isteniyor. Bu tehlikeyi görmemiz lazım. Bakınız, Suriye denildiğinde akla ne gelir? İki kelime gelir. Terör ve istihbarat. Bir terör devletidir, bir istihbarat devletidir. Suriye'nin bu saatten sonra kaybedeceği hiçbir şey yoktur. Dolayısıyla Türkiye ihraç edeceği şey terördür ve istihbarattır. Suriye'nin istihbarat örgütü marifetiyle neler yaptığını hepimiz biliyoruz. Reyhanlı'nın arkasında Suriye çıktı. Ama bugün diyelim ki bu bombayı patlatanlar, Suriyeli ajanlar çıksınlar, herkesten daha fazla Selahattin Demirtaş üzülecektir yani. Herkesten diyelim ki devletin içinde milyonda bir ihtimal değil ama bir çıksa Selahattin Demirtaş herkesten daha fazla sevinecektir. Ya böylesine gayrimilli bir anlayışla Türkiye'leşme gerçekleşebilir mi ya? Çok yazık, çok yazık ediyorlar. Yani Türkiye'nin Kürtlerine de çok yazık ediyorlar. Bu H D P siyaseti, bu P K K siyaseti Türkiye'nin Kürtlerine de kaybettiriyor. Ama Türkiye'nin Kürtleri bunu gördüler. Bakınız görüyorlar. Artık barış istiyorlar ya.
Evet.
Onun için bence bu barışa atılan bir bombadır. Türkiye'nin kardeşliğine atılan bir bombadır. Ve ne pahasına olursa olsun bu ülkenin Türkleri, Kürtleri kol kola girmeli. Ve inadına barış demeli, inadına kardeşlik demeli ve bir e, kısımda da mutlaka seçim yapılmalı. E, bir darbe mekaniği işletilmek isteniyor içeride. E, Öcalan'ın çözüm sürecini başlatırken söylediği bir şeydir, dikkat ettiği bir şeydir. E, e, o çok önemlidir bence.
Evet. Buraya bir şey ekleyeyim istersen de şimdi evet. Bunun üzerinde aslında biraz konuşmak istiyorum. Şimdi darbe dinamiği devreye girebilir diye uyarıyor Öcalan.
Evet.
Peki hangi vasıtayla girebilir? Kaos ve şiddet vasıtasıyla.
Tabii kaos ve şiddet zaten söylüyor.
Peki şiddet ve kaosu kim çıkartıyor?
P K K.
Şimdi bakın orada da problem çıkıyor. İşte burada on Temmuz'da K C K bildirisine bakıyorsunuz. Halkı savaşa çağırıyor. Hı hı. Ne gerekçe gösteriyor? Barajları gerekçe gösteriyor. Sonra daha dönüyorlar, ne diyorlar? Halkı silah, halkımız silahlansın e, ve halk savaşı yapalım diye. Özellik ilan edelim diye. Şimdi darbe dinamiğinden şikayet edeceksiniz.
Akabinde saldırılar başlıyor.
Kendi örgütünüz de darbenin o dinamiğini yaratacak. Bu inanılmaz bir şeydir.
Hayır. Bir de şey mesela Başbakanımız da açıkladı.
Bu bilinçli şekilde yapılan bir süreçtir diye düşünüyorum.
Kandil'den yapılan ölümsüzler taburu veyahut da Togay neyse böyle bir tabur Togay var. Ve biz diyor terörü büyük şehirlere taşıyacağız diyor. Şimdi bakınız, Bunu diyen bir Kandil var. Ve Selahattin Demirtaş bunu görmüyor. Şimdi kalkıyorlar, ateşkes adı altında başka bir mizansen ortaya koyuyorlar.
Evet.
Yani H D P'ye bir, H D P'ye bir oksijen çadırını almak için, H D P'den kaçacak, kaçma olasılığı olan oyları tekrar konsolide etmek için evet, e, seçime kadar ateşkes ilan edelim ama seçimden sonra da öldürmeye devam.
Toparlamak. Gerçek bir demokrasi vaat ediyorlar. Sayın Metiner, biliyorum vaktiniz çok kısıtlıydı.
Ben teşekkür ediyorum.
Sorulacak, konuşulacak daha çok konumuz vardı ama
Ama terörü sandıkta yeneceğiz. Kardeşliğimizi de sandıkta ilan edeceğiz. Ne pahasına olursa olsun birbirimize sarılacağız. Asla bu ülkenin insanların birbirlerine e, kurşun sıkmalarını da e, birbirlerine kem gözlerle bakmasına da izin vermeyeceğiz. Bizim AK Parti olarak yapmak istediğimiz şey bu. Herkesin özgürce yaşayacağı, silahsız, kansız, entrikasız yaşayacağı, iktidarların da e, silahsız e, devredebildiği barışçıl bir Türkiye, özgürlükçü bir Türkiye. İnşallah bunu gerçekleştiririz ve bu sorunları da arkamızda bırakırız.
çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için, değerlendirmelerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi patlama ile ilgili son durumu alacağız. A Haber muhabiri